Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, uluslararası topluma kandırıyor. Bilindiği üzere Çin rejimi Doğu Türkistan halkına karşı yapılan sistematik soykırımın bir parçası olarak toplama kampları, köle işçi çalıştırma, zorunlu kürtaj başta olmak üzere insanlık dışı zulüm politikası izliyor. Bazı ülke hükümetleri Çin'le olan ticari çatışmaları kapsamında yaptırımlar uygularken, insan hakları savunucu kuruluşlar da giderek artan soykırıma karşı seslerini yükseltiyor. Ancak Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım politikalarını gizlemek ve mutlu Uygur imajı yaratma maksadıyla göz boyama gezileri organize ederek yabancı delegeleri kara propagandasına alet ediyor. İstiklal T V ekibinin mercek altına aldığı Çin medyasına göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui, Kukla Başkanı Erkin Tunyaz ve dini figüranlardan Abdurakip Tömürniyaz, çeşitli ülkeden yabancı diplomat, araştırmacılar ve medya mensuplarıyla bir araya gelerek merkezi şehir Ürümçi'de sözde Xinjiang Yakşiyer temalı özel toplantılar gerçekleştirdi. Çinli yetkililer yabancı ziyaretçilere Doğu Türkistan'la ilgili tarih, etnik köken, din, ekonomi ve sosyal koşullara ilişkin algı yanıltıcı yalan beyanlar vererek mevcut durumu saklamaya çalıştı. Sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui, sözde Xinjiang uzun vadeli sosyal ve kalıcı istikrar için ana hedeflere odaklandı. Tüm etnik grupların etkileşimi ve entegrasyonu teşvik edildi ve merkezi hükümetin himayesi altında dinin sağlıklı gelişimine ve etkileşimine olanak sağlandı. İnsan hakları konuları Çin yasalarıyla korundu ve genel durum kontrol altına alındı. Yoksulluk sorunu kapsamlı bir şekilde çözüldü. Kalan nüfusun gelir düzeyi sürdürülebilir şekilde arttırmasına teşvik edildi şeklindeki ifadeleriyle bölgedeki köle işçi çalıştırma cinayetini meşrulaştırmaya çalıştı.
Ma konuşmasında Çin'in gelişmesini istemeyen A B D ve bazı batılı ülkelerin sözde Xinjiang konusunda yalan haberler yaydığını iddia ederek Doğu Türkistan'da yürüttüğü sistematik soykırım politikasını yabancı ülke temsilcilerinden gizlemeye çalıştı. Bilgilere göre Doğu Türkistan'a özel davetle getirilen ziyaretçiler arasında Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya ve diğer körfez ülkelerinden, Orta Doğu ve Orta Asya, Afrika ülkelerinden diplomat ve araştırmacı, medya temsilcilerinin yanı sıra uluslararası ilişkiler uzmanları da bulunuyor. Çin rejimi bin dokuz yüz kırk dokuz işgalinden bu yana çeşitli bahanelerle Doğu Türkistan halkını baskı altına almaya çalışıyor. Son on yıldır da sözde terörle mücadele, Çin ulusal ortak bilincinin pekiştirilmesi, yaygınlaştırılması, Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla besleme, İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması, Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlamak kisvesi altında halkın inançlarını, kültürlerini, dillerini, geleneklerini, en temel yaşama haklarını kısıtlayarak Uygurları Çinlilerden açık ara ayıran bütün özelliklerden mahrum bırakarak sözde ulusal ortak bilinci adı altında tek tip Çinli birey yaratmaya çalışıyor. Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve Türk halklarını düzmece mahkemelerce çeşitli iftiralarla toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek sistematik soykırım uyguluyor. Uygurlara yönelik işlediği insanlık dışı suçları nedeniyle uluslararası toplumun şiddetli eleştirileri ve baskılarıyla karşı karşıya olmasına rağmen Doğu Türkistan'daki insanlık dışı zulmüne ara vermeden devam ediyor. Bunu yaparken ekonomik ve teknolojik gücü sayesinde yabancı ülkeleri Doğu Türkistan konusunda kandırmaya çalışıyor. İstanbul'da Büyük Bayram Buluşması. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği başta olmak üzere Doğu Türkistan Alimler Birliği, Dünya Uygur Kurultayı Vakfı, Doğu Türkistan Cemiyeti, Doğu Türkistanlılar Federasyonu, İlim Meşrep Uygur Vakfı gibi birçok dernek ve kuruluşun işbirliğiyle Doğu Türkistanlılar Bayramlaşma Buluşması etkinliği düzenlendi. Çeşitli siyasi parti temsilcilerinin iştirakiyle yaklaşık beş bin kişinin katıldığı etkinlik, Kurra Hafız Abdülgafur Kari'nin Kur'an tilavetiyle başlarken açılış konuşması yapan Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Sayın Hidayetullah Oğuzhan, bütün Doğu Türkistan halkının ve İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı tebrik ederek bu etkinliğin Türkiye'de faaliyet gösteren tüm Doğu Türkistanlı teşkilatların işbirliğiyle gerçekleştirildiğine vurgu yaparak Vatanın bağımsızlığı için Doğu Türkistan davası karmaşık, zorlu süreçlerden geçtiğini, bütün engelleri aşmak adına birlik beraberliği korumanın öncelikli olduğuna vurgu yaptı. Akabinde Dünya Uygur Kurultayı Vakfı Başkanı Sayın Abdüreşit Abdülhamid, katılımcılara Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Sayın Dolkun İsa'nın selamını iletirken, Doğu Türkistan Cemiyeti Başkanı Sayın Ali Salih, Doğu Türkistan Federasyonu Başkanı Sayın Mahmut Damılam, İlim Eşref Uygur Vakfı Başkanı Sayın İmincan Firdevsi, Kanaat Önderi Sayın Abdülkadir Yapcan ayrı ayrı konuşmalar gerçekleştirerek duygularını paylaştı. Vatan ve millet sevgisini vurgulayan şiirlerin okunduğu ve minik çocuklara bayram harçlığı dağıtılan etkinlik, Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Karım tarafından edilen duanın ardından sona erdi. Müslümanlar birbiriyle kucaklaşarak bayramını kutladı.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.